Yakışıklıyım, ne olsun.
Vallahi Allah nazarlardan korusun.
Amin amin cümlemiz. Ne yapalım valla biz de takıyoruz ya. Ben de şarkı söylüyordum.
Ben de söylüyordum.
Ben sanatçıyım. Sen?
Ben de sanatçıyım, müzisyenim, müzik öğretmeniyim.
Sen nerede sanatçısın?
Müzik öğretmeniyim ben, konservatuar mezunuyum.
Oui.
Hey?
Sen, e, sen öğrencilerine diyorsun flüt çal.
Diyorum.
Bana yayındaki bir şey söylemeyin kral.
Yo şey dürüst komşu diyor ki onu bu aralar gerçekten çok seviyorum. Aşırı seviyorum diyor. Gömlek de yakışmış diyor. Ama Erkan'a söyle müziğin sesini biraz daha açsın diyor. Duymuyoruz diyor. Birazdan halay çekeceğiz. Çocuklar falan uyanmış halay çekiyorlar.
E, tamam gelsinler o zaman bize taşısınlar, ne yapak?
Tamam canım. <laughs> Tamam. Zaten diyor bir Erkan bize gel.
Kardeşim bir beni beklemesin. Söyleyin size almayacak. Boş yere kimse almayacağım. Evet merhaba Zeliha Hanım, nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ee, çok şükür Zeliha Hanım. Tanıştığıma memnun oldum. Ee, memleket ne?
Ben, ben de. Hatay İskenderunluyum.
Oo, hatta İskenderun'a selamlar, sevgiler, saygılar.
Evet, annem Kırmançı, babam Arap.
Ee, Kırmancı?
Evet.
Sen Kırmancı biliyorsun?
A- az, çok bilmiyorum. Yalan söylemiyorum.
Kesin. Kızı kere biliyorsun değil mi?
Evet, kurban olayım deme, küfür et.
Ya biliyor tamam, bir şey olmaz yani.
<laughs>
Sonuçta hep söylenilen bir şey. Örnek verdim mesela. Ee, sen hiç öğrenciler şu an okulda gidiyorsunuz. Yani müzik öğretmenisiniz tam kesin net bir şekilde.
Şu an Hebele dur. K P S S çalışıyorum.
Yani daha atanamayan öğretmen.
Evet, atanamayan öğretmenim.
Ee, herkes sizinle aynı şeyi yaşıyor. Yapacak bir şey yok. Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnşallah hepsi bir gün atanır. Ülkede refaha kavuşur. Allah'ın izniyle. Bakakat.
İnşallah. İnşallah.
Ee, hangi şarkıları söylüyorsun acaba? Benimki belli. Benimki biraz böyle değişik. Yani İtalyanca söylüyorum ben mesela.
Ben türkü söylemeyi seviyorum.
Ee, ben de İtalyanca. Söyle bir tane.
Söyleyeyim. Var mı istediğin bir türkü?
Ben türkülerde pek anlamıyorum ki ya.
Tamam, bir Diyarbakır türküsü söyleyeyim o zaman sana.
Tamam hadi. Hadi.
<clears throat> Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedin alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim, alem duyar. Nanay gülüm, nanay top külü, nanay, nanay esmer yarimsin, nanay, nanay, nanay. Kendi malımsan nanay.
Eyvah, eyvah. Bana bir tane söyleyeyim. Ben sanatçı denk beş.
Olur. Olur, haydi söyle. Teşekkür ediyorum hediye gönderen arkadaşlarıma. Çok sağ olun. Senden geliyorlar. Allah senden de razı olsun.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Oradan bir tren geçiyor ki, içinde sen varsın ki, üstünde Mardin Express yazıyor ki, yarın nereye gidiyorsun ki? Ray, Malifalitiko, ray ray, Malifalitiko, ray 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 ray, ray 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 ray.
Çay. Rally Magnifico.
Nasıl?
Harikasın. Niye O Ses Türkiye'ye katılmıyorsun?
Ünlü sanatçı Mehmet Picasso'nun çıkardığı bir şarkı.
Niye O Ses Türkiye'ye katılmıyorsun?
Elbet bir gün, şimdi değil. Biz e, dokuz arıyor'a katılıyoruz.
Ama
O Türkiye'de Kirmancı yasaklamışlar.
orası seni hak, et, hak etmesi gerekiyor.
Efendim?
Oranın seni, oranın seni hak etmesi gerekiyor.
Dokuz starını arıyor.
Suskun Prens, teşekkür ederim.
O zaman ben gittim. Ee, Zeliha, e, Zeliha Hanım ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum beni yayınına aldığın için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Kendine çok çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Ee, kendinize iyi bakın.
Seviliyorsun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bye. Şu bir dakika kapatacağız siz sol tarafa. Vara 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 vara. Biz gidiyoruz. Bye. Evet, evet, evet. Arkadaşlar bir numara beni beklem. Ula ben en iyi üçe düşmüşüm la Allah ben. Bir tane bir dakika hesaplamalarıma. Bir tane cahşık en iyi birdeyiz yemin ederim. Kardeşim benim bak. Bir numarayı istemiyorum. Ben ona herhangi bir şekilde kimseye gidin küfür edin şöyle böyle demedim. Anladın mı? Kimse kendine burada prim kasmasın. Reklam yapmak istiyorsa paramı göndersin reklamını yapayım. Ama burada kalkıp da böyle e, hengame yaratacaklarsa ben almayacağım. Tamam mı? Gidin deyin ki almayacak. Öyle deyin. Almayacak deyin. Küfür ettiğimi herhangi bir şekilde söylemeyin ki zaten söylemiyorum da. Kim küfür ediyorsa Allah'ından bulsun. Ben hiçbir şekilde küfür etmiyorum. Yapacak bir şey yok. Almayacağım. Yayına devam. Ben çıkacağım keçiklere bakacağım.
Vay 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 vay. Melani melani melani.
Demona min heda heda. O Hakan'ı xodin aşto. Demona min heda heda.
Radbuz kardeşim benim, hoş geldin Şeyh Muz, nasılsın ya?
O taksiya min teqiya.
Gömlek giymiş hayırdır demiş şimdi kral. Ee, şey bir tane takipçimiz rica etti abi dedi yarın gömlek giy dedi. Unutmuştum. Şimdi aklıma geldi dedim giyeyim. Valla unutmuştum. Şu an en iyi birle aramızda sadece sekiz K kalmış. Bu gece zirvede bitireceğiz arkadaşlar. Kimse kusura da bakmasın yani kim kim gelip küfür ettiriyorsa ya da ediyorsa yani herkes her şeye inanmasın. Kimse her şey yani bana gelip burada bir ton şey söylüyorlar. Ben hepsine mi inanayım? Yani burada yirmi şey söylüyorlar. Biri diyor ki e, şu sana küfür ediyor. E Ronaldo bana küfür ediyor diyor. İnanayım mı Ronaldo'nun bana küfür ettiğine? Kardeşim benim. Abi ciddi bir şey konuşurken atma ya. Şimdi kardeşim benim. Rad bu şeyhimiz teşekkür ederim. Şimdi kral. Burada diyorlar ki Ronaldo sana küfür ediyor. Ronaldo harbiden bana küfür mü ediyor? Yok kardeşim benim. Diyor ki şu sana küfür ediyor. Harbiden bana küfür mü ediyor? Demiyor. Yani siz niye böyle şeyler ne dese? Abi yarın atlet ki atlet ban veriyor. Kunattanım. Ben nasıl izleyeceğim? Sen de hoşuna gidiyor tabii. Abi Neymar sana küfür etti demiş. E ben ne yapayım? Gideyim Neymar'a küfür edeyim şimdi. Gideyim o zaman Neymar son, son fotoğrafına yorum atayım. Kunattanım Neymar ne küfür ediyorsun? Yarın sana şikayet edeceğim mi diyeyim? Yok. O yüzden arkadaşlar bakın böyle şeyler gerçekten çok gereksiz. Geçen Danio'nun biri bana küfür etmiş. Yayında küfür etmiş. E, videolarına baktım kerdir. Yani ne diyeyim ben buna şimdi? Diyor ki seni sokakta yakalamayayım. E inşallah yakalamazsın. İnşallah yakalamazsın. İnşallah yakalamazsın. Ne gerek var? Yani burada ben de biliyorum e, burada sallamayı, küfür etmeyi, şey yapmayı, böyle yapmayı. Yani gerek yok ya. Yemin ederim ki. Burada kime ne diyeyim yani? Burada erkeklik burada mı amına koyayım? Burada mı erkeklik? O zaman ben gideyim. Madem herkes burada racon kesiyor, ben de gideyim burada herkese küfür edeyim. Yani ben de gideyim o zaman herkese küfür edeyim yani. İyi mi olur? Yok. Erkeklik burada değil, burada değil. Burada. Burada bak burada değil. Ben burada, ben burada neyim? Ben burada hebeleyim. Erkeklik yani burada oturmakla, kamera karşısında olmakla değil. Al bende de klavye var. Bordo klavyeli amına koyayım. Al. Erkeklik orada değil. Yani kimse kendini kasmasın böyle ya. Zaten fazla dışarı çıkmıyorum beni bıçaklarlar diye yemin ederim. Burada da ben racon kestim. <laughs> Her neyse arkadaşlar oyuna devam. Yeter ya ne kadar çok konuştum kardeşim benim. Benim gibi tehlikeli bir adam ne hale getirdiniz. Her neyse.
Go bisiklete barra beda.
Abi gerçek.
Şahbedin benim gerçek adım kardeşim benim. Arkadaşlar en iyi ikideyiz ve son. Başka bir tane cahşek en iyi birdeyiz. Kimse de bizi indiremez bu saatten sonra, kimse kusura bakmasın. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakayım bir tane böyle. Bir tane ismi var Natalya. Kabul ederse çok tehlikeli şeyler olur onun için. Onun için. Çünkü ben tehlikeli kıyıcı.
Traktörü barra beda eski açtım red.
Biri demiş sana konuşuruz. Şey e, gözüküyor da bir kapatır mıyız? Teşekkür ederim. Suratıma kapattı. Arkadaşlar bakın namuslu olmanın kötü yanları. Bak. İşte. Yani dese yani dedim ki kapat zoruna gitti. E deseydim ki çiçeklerini aç. Ha böyle yapardı ha. Kötü bir şey mi dedim? Yok. Demedim. Doğru mu? Haklı mıyım? Haklıyım. Teşekkür ederim. Bir tane karı dün gelmişti. <laughs> Diyordum kapat böyle atıyordu. <laughs> Ya böyle insanlar var yani yemin ederim ki bir dakika arkadaşlar arkadaşlar o çiçeklerim ağzında ama yapacak bir şey yok. Medya abi teşekkür ederim arkadaşlar. Şu an en iyi birdeyiz. Şu an en iyi birdeyiz, zirvede yerimizi aldık. Çok değişik. Şarkıya devam. Operasyon şarkımızı niye açmıyoruz kaç gündür? Bu gece enerjimiz var. Enerjimiz yüksek. Devam edecek yayın. Kahpelere inat yayın devam edecek. İki saat açıyorum bugün yayın. İki saat. Dedim ve bir saat sonra kapattı. Biraz yalancı bir adam. Medya Hevi teşekkür ederim. Sağ olun. Operasyon şarkımızı açtık arkadaşlar. Şurayı kapatamıyorum. Şurayı kapatırsam çok iyi olacak da kapatamıyorum ya.
Parçeke,
Biri demiş ki arkadaşlar şimdi bak ben şarkı ismi veremiyorum burada. Yemin ederim ki veremiyorum. Geçen şarkı ismi verdim, ban yedim telif hakkı sebebiyle. Şimdi hangisi telif hangisi olmadığını bilmediğim için büyük ihtimalle bu şarkı telifsizdir. Bu şarkı telifsizdir. İsmini söylememe gerek yok. Zaten Edvan'ım yazıyorsun çıkıyor. Bir baktım yine ban yedim. Dediğim gibi arkadaşlar. Biri demiş ki boyun uzamış kardeşim ben bundan olabilir. Yemin ederim ki dabder. Bir de ben fit bir adam. Arkadaşlar normalde kimse ben bu kadar fit olduğumu bilmiyordu. Sürekli şey olduğum için, sürekli salaş giyindiğim için kimse ben bu kadar kaslı, maşallah baksana ya az kalsın gömlek gidiyordu ha. Az kalsın gömlek gidiyor. Kardeşim ben gaza getirme. Beni gaza getirme.
Ay beşna.
Biri diyor ki arkamda sana küfür et diye benim. Ben kendime ne zaman küfür edeyim? Her şeye inanmayan kardeşim benim. Diyecek bir şeyim yok. Bu saatten sonra diyecek bir şeyim yok, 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 yok.
De ho mi pişta
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sürekli profilimde gezin. Her an yayın açabilirim. Ulan kuna düğünü beni şikayet etmezse. Kapatmazsa.
Her bijî Foto Hakan, her bijî İmparator.